Harika bir tarif geliyor şimdi. Öncelikle maydanozlarımı alıyorum. Şu şekilde hem de omega üç kaynağı hem de tokluk sağlıyor. Ispanakta da hem folik asit hem demir. Harika HairTOX'umuz hazır. Herkese merhabalar. Ben uzman diyetisyen Aslı İçingür. Bugün sizlere saç güzelliği, cilt sağlığı, tırnak sağlığı için gerekli olan vitamin mineralleri konuşacağız. Ve bunu anlatırken de HairTOX diye çok güzel bir içecek yapacağız. Hem kadın hem erkekler için biliyorsunuz saç sağlığı çok çok değerli ve önemli. Özellikle biz kadınlar saçlarımızın sağlığıyla uzunluğu, kısalığı, rengi sürekli bir işlemden geçirip onlarla uğraştığımız zamanımızın çoğunu harcadığımız oluyor. Ancak asıl önemli olan şey içten beslemek. İçten beslediğiniz zaman saçın parlaklığı, sağlığı ve uzamasını kolaylaştırabiliyorsunuz. Türkiye'de kadınların yüzde ellisinde saç dökülmesi problemi var. Bunun birçok sebebi olabilir. Stres, hormonal bozukluklar, hastalık, çok ağır bir diyet yapıyor olabilir. Bunların hepsi bazen menopoz, bazen emziklilik dönemi, hamilelik dönemi, yani kadınlarda o kadar fazla özel dönem oluyor ki bunların sonucunda saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları, ciltte kuruluklar oluşabiliyor. O yüzden de bu tip durumlarda hem besinlerden destek alacağız hem de bazen gıda takviyelerinden destek almamız gerekebiliyor. Çünkü vücuttaki emilebilirliği çok yüksek olmayabiliyor bazı gıdaların. Bunun da sebebi nedir? Biliyorsunuz artık hava kirliliği, toprak kirliliğinden dolayı da toprakta ihtiyacımız olan mineraller yeterince bulunmuyor. Ve taşıma, hazırlama, depolamada ciddi bir vitamin, mineral kaybı olabiliyor. Bu kayıpları minimize edebilmek için hem lif açısından zengin, vitamin, mineralden zengin gıdalardan yararlanacağız. Ancak hem de böyle özel durumlarda bazı gıda takviyelerinden de yararlanacağız. Bunun için sizlere güzel bir HairTOX tarifi yapacağım bugün. İçeriğinde neler var bir bakalım isterseniz, göz atalım. Körpe ıspanaklar, maydanozumuz, avokado, havuç, yulaf, fındık, keten tohumu. Bunların bir özelliği var tabii. Saç sağlığı, cilt sağlığı, tırnak sağlığı için ihtiyacımız olan vitamin ve mineralleri içeriyorlar. Özellikle A vitamini, omega üç, biyotin, B bir vitamini bunların içinde bolca mevcut. Çinko, demir yine ihtiyacımız olan vitamin ve minerallerden. O yüzden de biz burada sizin için bu HairTOX yapacağız. Bunu haftada iki üç kez bir öğün yerine, ara öğün yerine tüketebilirsiniz. Ancak tabii bu kadar bir bardak içmeyle acaba ihtiyacımız olan çinko, demir, biyotin gibi mineral ve vitaminleri yeterli miktarda alabiliyor muyuz sorusu aklımıza geliyor. İşte bunu sağlayan harika bir vitaminden bahsetmek istiyorum. İngiltere'nin bir numaralı güzellik markası Perfectil.
İçeriğinde tam yirmi iki adet mikronutrient bulunuyor. İhtiyacımız olan vitamin ve mineralleri barındırıyor. Hem de sıfır kalori. Perfectil ile ilgili en çok sevdiğim şeylerden biri de içeriğinde bulunan üzüm çekirdeği ekstresi. Oldukça güçlü bir antioksidan. Ayrıca kan damarları içinde akışkanlığı arttırdığı için saç uzamasına da ekstra bir fayda sağlıyor. Evet, siz hazırsanız HairTOX için ben de hazırım. Harika bir tarif geliyor şimdi. Öncelikle maydanozlarımı alıyorum. Eğer sizde katı meyve sıkacağı varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama ben lifli ve posalı olarak tüketmek istiyorum. Çünkü lif de çok değerli. Ee, evet, şimdi biz burada bir şeyler hazırlıyoruz ancak vitamin mineral ihtiyacı deyince saç sağlığı, cilt sağlığı konuşuyoruz. Bütün ihtiyacımız olanı maalesef bununla sağlayamıyoruz. Çünkü özellikle yoğun çalışanlar, özellikle beslenmesine çok özen gösteremeyenler yeterli mineral vitamini alamayabiliyor. Günde bir öğün, iki öğünde besleniyor, porsiyonunu az tüketebiliyor. Burada işte vitamin takviyesi devreye giriyor. Biz yine sağlıklı besleneceğiz, sebzemizi, meyvemizi, gıdalarımızı, tahıllarımızı tüketeceğiz. Ancak onun yanında da desteğe de ihtiyacımız var. Bana gelen danışanların yüzde ellisinde vitamin mineral eksikliği var. Bu da sistemin doğru ve iyi çalışamamasını sağlıyor. O yüzden içten beslersek biz vücudumuzu, işte o zaman hiçbir problem kalmıyor. Şimdi maydanozların saplarını da atıyorum bu şekilde. Avokado koyacağım. Ee, avokado biyotinden çok zengin. Şu şekilde hem de omega üç kaynağı hem de tokluk sağlıyor. Ispanağımız geliyor şimdi. Ispanakta da hem folik asit hem demir. O kadar harika bir kaynak ki ancak düşündüğümüz kadar da fazla demir içermiyor. Herkes böyle bir yanılgı içinde ıspanakla ilgili. Burada tabii emilirliği de çok önemli. Vücutta ne kadarı emiliyor, ne kadar kullanılabiliyor. Bunları tükettiğinizde her şey bitiyormuş gibi düşünebilirsiniz ancak öyle olmuyor. Bunun dengesi çok önemli. Günlük miktarınız çok önemli. Birazcık fındık alacağız. Fındık da içeriğindeki çinkodan dolayı çok değerli. Hem de omega altı esansiyel yağları içeriyor. Esansiyel yağlar neler? Dışarıdan almamız gerekenler. Burada bir de keten tohumu var dövülmüş olarak. Keten tohumunu ekliyorum. Evet. Yulafımız var. Yulaf da niyasinden çok zengin. Hem lif içeriği yüksek. Şu şekilde koyuyorum. üç kaşık kadar koyabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi koyduktan sonra içine bir bardak kadar su ekliyoruz. Ve sonrasında mikserimizi çalıştırabiliriz.
Muhteşem smoothie'miz hazır. Şimdi bunu servis için koyuyoruz. Hem saçları, hem cildi, hem tırnakları besleyecek harika bir smoothie yaptık. Harika HairTOX'umuz hazır. Günlük olarak tüketebilirsiniz. İhtiyacınız olan vitamin, minerali karşılamada yardımcı olabilir ancak yeterli olmayacaktır. Bunun için daha fazlasına ihtiyacımız var. Peki bu nedir? Perfectil. Perfectil saç, cilt ve tırnak sağlığı için bu küçücük tablette ihtiyacınız olan vitamin ve mineralleri barındırıyor. Çünkü Perfectil'in içeriğindeki vitamin mineral miktarına ulaşmak için kilogramlarca sebze ve meyve tüketmemiz gerekiyor. Bu günümüzde hem çok maliyetli hem gıda israfına sebep olacak bir şey olduğundan da mümkün değil. Perfectil'i destekleyici bir vitamin takviyesi olarak cilt, saç ve tırnak sağlığı için tercih edebilirsiniz.